K R T'de Gürkan Hacır'ın sunduğu Şimdiki Zaman programında konuşan Korkusuz yazarı Barış Yarkadaş çok konuşulacak iddialarda bulundu. Erdoğan ve A K P artık Süleyman Soylu'yu taşıyamıyor diyen Korkusuz gazetesi yazarı Barış Yarkadaş, Süleyman Soylu Tarım Bakanlığı'na geçmek istiyor dedi. Öte yandan Barış Yarkadaş, A K P'li vekillerin Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Süleyman Soylu etrafında oluşan iddialara partinin sessiz kalması konusundaki rahatsızlıklarını ileteceğini iddia etti. Erdoğan'ın partisinin vekilleriyle yarın tekrar buluşacağını açıklayan Yarkadaş, toplantıya nöbetçi bakan olarak Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin katılacağını belirterek şöyle devam etti. A K P milletvekilleri Soylu'dan duydukları rahatsızlıklarını dile getirecek. Vekillerin Erdoğan'a söyleyecekleri en önemli rahatsızlıklar: bir. Süleyman Soylu'nun etrafında oluşan iddialara partinin sessiz kalması. iki. Bu iddialar karşısında yargının hiçbir şekilde harekete geçmemesi, soruşturma açmaması ve en önemlisi mevcut işleyişe karşı rahatsızlıklarını dile getirecekler.